Hadi birlikte saklambaç oynayalım. Resimdeki sabunu bul. Seviye 1. Başla. Aa, buradaymış. Çok kolaydı.
Ya sen sokak çocuğu mu oldun? Ne yapıyorsun sen?
Gecenin 5'inde de ilk defa geliyorum ha. Bu arada bizim evin ışığı yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eşyalarımız geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi yatak almaya geldik. Bulaşık makinesi falan bakıyoruz. Okey. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar taşınma sürecimiz, yani yeni evimize, yeni villamıza taşınma sürecimiz tam anlamıyla başlıyor arkadaşlar. Şu anda İstanbul'dan yola çıktım, Çanakkale'ye gidiyorum. Neden Çanakkale'ye gidiyorum? Yankı ve Selma'yı almak için Çanakkale'ye gidiyorum arkadaşlar. Yankı ve Selma'yı bugün hemen alacağım ve hemen aynı gece İstanbul'a döneceğiz. Çünkü bugün Çanakkale'den İstanbul'a doğru bizim eski eşyalarımızdan bazıları yola çıktı arkadaşlar. Yarın sabah saatlerinde yine bu videoda izleyeceğiz. 6.30'da İstanbul'daki evimize, yeni evimize eşyalarımızın ilk parçaları gelecek arkadaşlar. Onları hemen eve yerleştireceğiz. Sonrasında da yatacağız, kalkacağız ve yeni mobilyalarımız, yeni eşyalarımız bizlerle olacak arkadaşlar. O yüzden de böyle şükür diyorum kavuşturan artık. Şükür diyorum, yıllar geçti. Kaç yıl oldu? 2-3 yıl oldu o eve başlayalı ve ancak eve yerleşebiliyoruz arkadaşlar. Mikrofonumu da ofiste unutmuşum. O yüzden tepe mikrofonuyla konuşuyorum. Ses biraz değişik geliyor olabilir arkadaşlar size normal yaka mikrofonuma kıyasla. <laughs> Öyle yani arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Hadi bakalım, video başlamadan önce şu taşınma sürecinde, şu masraflı maliyetli taşınma sürecinde bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri 2 milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım, video başlasın. Arkadaşlar bu arada toplamda 2 saat 48 dakikamız kaldı Çanakkale'ye. Yarı yolda, yarı yol demeyelim de üçte birini tamamladıktan sonra videoya başladım. Bir yandan da film açtım, dizi açtım. Ses olsun diye dinliyorum. Keyfimiz yerinde. Akşam saat 8.30'da da maç var. Onun da bir kısmına bakarım zaten. Tam gaz Çanakkale'ye doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, toplamda 29 dakikamız kaldı Selma ve Yankı'nın yanına. Hemen onları alıp döneceğiz. Fark ettiyseniz çok hızlı geldik zaten. Normalde daha detay verirdim ama yarın çok işimiz olduğu için gerisin geri İstanbul'a döneceğiz. Hadi bakalım, son 28 dakika. Evet arkadaşlar, artık geldik. Seloşların sokağa doğru dönüyorum şöyle seriden. Aha, Yankı'm burada. Yankım burada arkadaşlarıyla birlikte. Bak bakıyor oradan, bak, açsana lan kapıyı. Açsana kapıyı. Kapıyı aç, kapıyı. Ya kim burada ya? Ya kim burada ya? Sen ne yapıyorsun? Sokakta mı oynuyorsun? Ya sen sokak çocuğu mu oldun? Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun? Baba özledim mi lan babayı? Baba kurban olur ya yollarına. Oh, ne yapıyorsun? Oynuyor musun arkadaşlarınla? He? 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 Sen pijamayla mı gideceksin?
Hayır canım.
E pijama var altında, yanlış mı gördüm?
Tamam, yukarı çıkacağım daha yani.
Ben hazırlanmışsındır diye düşündüm yani.
Hayır canım. 5 dakika çıkarız. Ondan sonra gideriz.
Evet arkadaşlar. Aldım bizimkileri, gidiyorum.
Gidiyoruz.
Yankişkom da burada. Yankı keyif yapmaya hazırlanıyor şu anda tabletiyle birlikte. Yerini ayarlıyor galiba. Saatlerimiz biraz geç oldu. Saatler geç olduğu için de biraz da uyku sersemi gibi oldum böyle biraz. Yaklaşık 7-8 saat aralıksız araba sürmüş olacağız. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Ara ara yine konuşuruz, tamam mı? Biraz böyle bir uyku hali geldi bana. Bir açılayım, tekrar sizlerle birlikte olacağım zaten. Zaten sabaha kadar işimiz var. Yani sabahın köründe kalkacağız. <laughs> Güzel, eğlenceli bir iş tabii ama konuşacağız. Birazdan bağlanacağım size tekrardan. Selma uyuyor. Yankı da burada uyuyor. Bir saatlik yolumuz kaldı eve. Evet arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Bir karar değişikliği yaptık. Gece saat 4 oldu çünkü. Saat 4 olunca dedik ki kardeşim biz dedik yatıp kalkıp perişan olacağımıza Yankı'yı yatıralım. Yankı'yı yatırdık. Şimdi Selma ile birlikte doğru villaya gideceğiz. Villanın önünde takılırız. Bekleriz yani Celil. Hem belki Selma'ya da evi gösteririm bu arada. Bir de tabii gitmeden önce hemen ofise uğrayacağız. Mikrofon alalım. Böyle alışmamışım. Çok zorlanıyorum ya şu an. Duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Bir dünya talavere dönüyor kafamda. Hadi geçelim arabaya da gidelim. Bir daha uyuyacaksın 2 saat koltukta uyanacaksın. Kafa mafa böyle açılana kadar zorlanacaksın. Hiç gerek yok. Biz şimdiden gidelim dedik arkadaşlar. Kahveler geldi.
Aa.
Teşekkür ederim.
Şöyle koyayım seninkini. Hop. Şimdi ofise gidelim hemen çok seriden. Oradan da doğru eve. Zaten saat 4.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, bildiğin mikrofon aslında benim yanımdaymış.
Çanakkale'de gelmiş.
Çanakkale'ye de gelmiş. Normalde ön cebe koyuyordum. O cepte göremeyince ben bir daha hiçbir yere bakmadım. Bir ara da bir cepten çıkartmıştım çünkü ofiste. Meğerse çantanın lup içine atmışım arkadaşlar. Yukarıda da aradım, bulamadım. Neyse geldik, bir şekilde bulduk, rahatladık ya kardeşim. Artık villaya gidebiliriz. Yaklaşık 2 saat sonra taşınma sürecimiz gerçek anlamda başlıyor arkadaşlar.
Başlıyor. Başlıyor.
İlk eşyalarımızı eve kısmetse sokacağız. Hemen gidelim arkadaşlar. Okey. Gecenin 5'inde de ilk defa geliyorum ha.
Aynen. Bu saatte de girmedik demeyiz.
Aynen. Bu arada bizim evin ışığı yanıyor arkadaşlar. Misafirim var acaba evde?
Dın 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 dın.
Hadi gel gidelim. Hazır mısın?
Oo.
Nasıl?
Çok güzel. Çok bir hava kattı yani, değil mi? Düz beyaz olmasındansa çok çok güzel olmuş.
Tabii canım. Tabii canım.
Ay çok güzel olmuş yalnız. Tertemiz baksana.
Tertemiz oğlum. Tertemiz oğlum. Ne diyoruz sen?
Ay çok güzel. Yarın bir tık batacak ama biliyorsun değil mi?
Evet, alt kata inelim şimdi salona. Hazır mısın? Ha, görülüyor zaten.
Yerinde. Aa çok güzel oldu bak şu an.
Seloş nasıl?
Çok güzel.
Bak, aynayı takacağımız yeri yaptık. Tatam.
Tatam.
Aa, mutfağın musluğu takılmış gideri.
Aa bak. Gelmiş.
Bir dakika, gideri açma da bir kontrol.
Dur bakayım.
Takılmış. Bir açalım bakalım.
Tamam. Bunlar yapılmamış mı?
Musluğumuz takılmış.
Yapılmış.
Yapılmış onlar. Doğalgazı oturtmuşlar.
Süpürgelik gibi.
Oo kardeşim Ersan.
Sağlam. Ha tamam.
Cansın Ersan. Teşekkür ederim Ersan. Adamsınız. Her şey de hazır.
Aynen öyle.
Her şey çok güzel. Bu arada şeyi göstereyim sana.
Neyi? Ama böyle çıkamayız.
Bahçeyi yok, çıkmayacağız.
Ha.
Şöyle bakalım.
Çok güzel oldu ya. Ben videoda da fark ettim zaten onu.
Tertemiz. Aynen. Cillop gibi.
Bayağı şey, evet.
Her yer tertemiz arkadaşlar. Selma Hanım da beğendiğine göre.
Çok bayıldığıma göre çok güzel olmuş.
Bayıldın değil mi? Çok güzel. Tek eksiğimiz kaldı. Şu çalışmıyor arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Evet, çalışmıyor. Bunu yaptırmamız gerekiyor. Şimdi bugün burası tabii çok değişecek arkadaşlar. Bugün değil, yarın çok değişecek. Onu ayrı bir videoda izleyeceksiniz. Bir sonraki videoda. Buraya komple eşyalar gelecek, televizyon gelecek. Hatta sonrasında da inşallah Böyle evde ilk günümüz diye bir video çekmeyi düşünüyorum.
Sonra
Herkes gittikten sonra yani.
Evet.
Eşyalar gelecek falan, her şey bitecek. Sonra ilk gün telaşımızı sizlerle çekeceğim. Diyorum yani böyle aslında villa ile birlikte biraz daha vloglarda sayıyı da arttırmayı planlama var kafamda ama bakacağız, göreceğiz. Siz ne kadar like atarsanız.
Aynen.
Ya böyle offroadlar bilmem neler araya her şey yani böyle haftada belki 3-4 video olabilir de yani size bağlı ama bu.
Yoğun yoğun. Evet.
Like atacaksınız, yorum atın, destek olacaksınız Kosif'e. Kosif de tam gaz devam edecek.
Aynen.
Tek sıkıntı evde Ersan'cığım, buradan sana da sesleneyim, Ersan abiye de söyleyeyim. Ya yıl 2025, internet aparatı sadece buraya yapılır mı ya? Ya bir tane internetimiz var, giriş, soket, ethernet bir tek burada var ya. Hadi bakalım o zaman biz arabaya çıkalım. Hadi bakalım arabaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz nakliye aracını. Evet arkadaşlar. Nakliyeci arkadaş geldi. Okey. Geri geri girersen daha rahat olur. Aşağıya kadar ineceğiz, en aşağıdaki. Aleykümselam abi, hoş geldin. En aşağıdaki soldaki bina, geri geri girersen daha rahat olur sanki. Gel biz aşağıya eve doğru inelim. Bir tuvalete gireyim geliyorum. Sifonumuz çok iyi çalışıyor. Ama bak nasıl bahçe falan.
Evet, aydınlıkta aynen.
Cillop gibi her yer görüyorsun.
Bak çok güzel oldu.
Arkadaşlar eşyalarımız geliyor gördüğünüz gibi.
Elinde Yankı'nın bisikleti var bak.
Öyle mi? Aa evet. Biraz daha sağlı git.
Oo, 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 dur.
Tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey.
Ah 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 ah. Şey yaptı, çıktı. Ay korktu.
Demirler bir gitti geldi de sıkıntı yok. Heh, gel sağlı.
Gel öyle.
Topla gel abi.
Tamam bırak, stop, stop.
Öyle almaya başlayayım, bir kenara alayım bunları. Bisikleti falan buraya alayım şimdilik. Hoppa. Eyvallah. Okey. Tuttum önden. Vay. Abi herhangi bir ortaya doğru koyalım istersen.
Ben koyuyorum bunu. Bırak. Sen de. Ben de bırak.
Haydi Fırat gel yanıma.
Geldim.
Al sen bunu bırak sen.
Nerede bu televizyon?
Aşağıya girecek. Önce böyle bir geri gideceğiz. Özendiğim tek şey arkadaşlar. Şu bütün şeylerde tek bu. Bayağı büyükmüş oğlum bizim televizyon. Unutmuşum yani. Onu direkt buraya alacağız zaten. Hoppa. O da büyükmüş oğlum televizyon.
Tabii bayağı büyük.
Hayvan ol hayvan.
Bayağı. Bayağı. Buraya yani tam. Halıları şuraya koydum Cicio ya. Şuraya uzatıver istersen.
Ha bak bu yankının. Değil mi?
O yankının evet, o yukarı çıkacak.
Yukarı çıkartayım ben bunu. Bu da yankının herhalde.
Ver bana reis.
Şu bir ufak parça daha var. Bunu da vereyim.
Al ondan sonra da. Gel kaldır bak.
Bunlar ne?
Al sen.
Yavaş.
Pazartesi çok işimiz var. Çok. Bunları çok ayrıştıracağız. Şu kapaklar son ama galiba. Ondan sonra koli mi var hep?
Sonra koliler var.
Eyvah eyvah, buzdolabı geliyor.
Hiç çarpmadan düzgün çek. Yavaş yavaş.
Dik dik gelip dik devam edecekti böyle.
Haydi bismillah.
Bak döndürme işte hocam. Biraz daha gidemiyor mu?
Ya bak tavana görüyor musun? Tavana bak. Tavana gitmez dolap biraz.
Hayır. Bu şu tarafı doğru. Şu an döndüğü için o buraya çarpıyor. Benim demek istediğimi ben anlatamadım. Tamam, bir basamak daha indik. Yavaş yavaş. Bekle abi bekle. Basamak basamak. Şuraya indik mi bitti zaten. Bir basamak daha ineceğiz şimdi kaldırıp.
Ben tek kaldım burada. Kaldım dolabı. Dolabı.
Kaldırıp böyle bir tık ileri alacağız. Sonra yan yan ineceğiz işte.
Aynen.
Çok güzel.
Şimdi bir adım daha kaldı. Aslında şu anda aşağıyı yamultup bir adım daha inelim, bir adım daha inelim. Bir daha, evet, evet, sakin ya, aşağıda iyi tutun. Kaldırın abi. Evet, bir basamak indik, tamam. Son basamaktayız. Ya indi bak.
Yattı mı? Hazırım. Hazırım ben de.
Helal olsun. Evet. Şimdi kaldık baş başa. Zayiatları göstereyim. Evet arkadaşlar, işte şurada en büyük zayiatımız. Buzdolabını indirirken buraya bir İlhan ustamız gelecek. Boyayacak. Boyanın da orijinalini de öğrenmiş olacağız tekrardan. Öyle.
Bak şuralarda da var diyeceğim.
Ha evet, oralarda kalkmış. Allah'tan fayanslara bir şey olmadı biliyor musun? Benim en korktuğum yerler fayanslardı.
Kırılabilirdi.
Fayansların kırılma ihtimali yüksekti. Olmadı. Basamaklarda olabilirdi. Olmadı. Şurada kırık ve düzelttiğimiz yer vardı. Tam şurası.
Ha.
Orası da olmadı. Silikon yaptık İlhan Usta'yla.
Ha.
Her şey gayet güzel arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz izninizle evden ayrılacağız. Çok bir şey dokunmadan. Bir uyuyacağız güzelce. Sonra kalkacağız. Yarın zaten inanılmaz işimiz var arkadaşlar. Burada gördüğünüz her şey tekrardan dekor edilecek. Furkan Beyler tarafından üst katta yankı odası toparlanacak. Buraya bizim yatak odamız gelecek. Yeni yatak odamız. Aşağıya koltuklarımız gelecek. Gelecek de gelecek. Bir dünya iş bizi bekliyor. Sonra da bu poşetler tek tek açılacak. Koliler tek tek açılacak. Yerleştirilecek. En büyük iş sana mutfakta var. Neyse biz şimdi gidelim eve, bir uyuyup uyanalım. Tekrar birlikteyiz.
10 attım. 10 adım ilerliyorum.
Evet, günaydın. Biraz fazla uyumuşuz haliyle. Bütün günü uyumayınca biraz fazla uyuduk.
Aynen.
Bir de sabah biz ne yaptık ya? Ben böyle hayalperest bir haldeyim.
Sanki dünmüş gibi o, değil mi? Bugün değil de.
Evet, sabahın köründe böyle gittik, bir şeyler taşıdık, bir buzdolabı indirdik.
Evet, evet.
Hani öyle bir kafadayım ki arkadaşlar.
Hayal meyal kaldı öyle, rüya gibi.
Şimdi yatak almaya geldik. Yatak bakmaya diyeyim daha doğrusu. Bu yaysız mı?
Evet evet, yaysız. Bütün vücuduna oturuyor yani o böyle.
Öyle mi?
Tabii dolduruyor o boşlukları, bel boşluğunu falan filan. Bunlar gerçekten güzel oluyor.
Bizim yaylıymış bu arada. Şimdi yatınca fark ettim.
Yaylı yaylı.
Yaylıymış önceki.
İşte yeniler böyle birçoğu.
Arkadaşlar yatak testi yapıyoruz.
<laughs> Gözlük ve çantayla yapmam.
<laughs> Aynen ya, çok komik.
<laughs> Ama çok güzel. Çok rahatlatıcı bu. Bayağı yani.
Değil mi?
Çok güzel.
Öyle yatağın, şey, vücudun yatağın içine giriyor.
İçine tam doluyor işte.
Ha, bu sert. Evet, bu biraz daha sert. Şu benim hoşuma gitti. Bu sert geldi.
Benim de hoşuma gitti.
Bu sert geldi.
Bana bu çok iyi gelmedi de.
Bu sert geldi. Benim de bu hoşuma gitti.
Evet.
Şuna da bakmak istiyorum ama.
Yo, bu da sert geldi. Bunda o konforu hissedemedim. Bir daha onu yapacağım şimdi.
Bak şu en konforlu bize bu geldi yalnız.
Yani boz yatakta hem
Oha, bu çok iyi ya. Harbiden bu iyi. Bayağı farklı.
Bak çok dolduruyor yani. Çok dolduruyor bu.
Evet, bu bayağı iyiymiş bu boz yatak.
Sanki %100 dediğiniz bu gibi geldi bana işte o yüzden. Çok güzel geldi.
Evet. Ben yatağa bayıldım.
Ben de bayıldım.
Bir de kampanyadaymış.
Güzel.
Biraz fiyatı tuzlu ama arkadaşlar bizim yatak biraz büyük olduğu için muhtemelen bütün hepsi öyle yüksek çıkacak fiyatları.
Evet. Evet.
Şimdi bir AVM'ye gideceğiz. Oradan televizyon arkası için arkadaşlar duvara sabitleme aparatı alacağız. Hadi bakalım şimdi oraya gidiyoruz. Görüyorsunuz koşturmaya başladı. Bak, sabah sabah. Sabah uyuduk. Öğlen kalktık. Devam ediyoruz.
Şimdi çıktık.
Bu arada arkadaşlar Yankı'yı soranlar olabilir. Yankı nerede abi? Yankı tabii kuzenini özledi Rüya ile birlikte arkadaşlar. Dedi baba ben gelmeyeyim dedi bugünlük. Evet geldik. Ay. Televizyon aparatı almak için geldik. Bakalım güzel böyle dönem dönem televizyon aparatları var. Onlara da bir bakacağım. Tabii bizim televizyonun boyutu büyük. Bir sorun yaşar mıyız onu bilmiyorum. 86 inç 127 santim.
Evet.
Nerede olduğunu öğrenelim, gideriz alırız oradan en azından.
Aynen.
Arkadaşlar beyaz eşyaya geçtik. Bulaşık makinesi falan bakıyoruz. Askı aparatı bulamadık. O arada gelmişken bulaşık makinelerine de bakıyoruz. Evet, 86 inç. Videodan gösteriyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Bu mudur? Bunları televizyona takıyoruz, bunu duvara takıyoruz.
Aynen bu duvara sonra kancalı geçmeli geçiyor ve bu kadar.
Okey, aldık aparatı. Tabii Selma Hanım tekrardan beyaz eşyaya döndü. Bakalım beyaz eşyaya bakıyoruz.
Yine düştük beyaz eşyaya aynen.
Maksat girmek değil mi abi? Gir yani abi. Altısı bardak yıkıyor. Bardağı elimizde yıkadık yıllarca.
Şuma gitti ben sana.
Buharlı bu işte bak. 27 bin lira. Tamam bunu alalım o zaman.
Ne zaman?
Şimdi alalım çıkalım onu.
Bilmiyorum ama karar vereceğiz ama ya daha.
O zaman almayalım çıkalım.
Ne?
Yalnız var ya bir şey değil mi? Bunlar bayağı ağır. Bakayım. Oo.
Test ettin, onayladın yani. Bak bir şey diyeceğim sana.